Warren Edward Buffett. Risk sen ne yaptığını bilmiyorsan vardır. Herhangi bir yere milyarder yazdığınızda karşınıza çıkan ilk yüz. Amerikalı bir iş adamı ve yatırımcıdır. Henüz çok küçük yaşlarda ticarete başlamıştır. altı yaşında ne yapıyordu biliyor musun? Dedesinin dükkanındaki altılı kolaları alıp şişelerini teker teker satarak kâr ediyordu. Basit ama karlı bir satış oluyordu onun için. İlk hissesini ise henüz on bir yaşındayken yüz on dört dolara satın almıştı. Henüz on altı yaşında elli bin dolar parası olmuştu bile. Küçük yaşlarda yeteneğini keşfeden ünlü milyarderin kariyeri bu şekilde başlamıştı. Genç yaşlarında Harvard'a gitme hayallerinin peşindeyken okul tarafından reddedildi. Hiçbir zaman pes etmeyen Buffett bir süre sonra başarı basamaklarını birer birer çıkmaya başlamıştı. Servetinin yüzde doksan beşini altmış yaşından sonra kazanan Buffett şimdilerde ise Berkshire Hathaway yatırım şirketinin C E O'su ve en büyük hissedarıdır. Net serveti tam yüz on dokuz milyar dolardır. Ne kadar büyük bir servet olduğunu anlaman için bu sayıyı ekrana tam haliyle yazıyorum. İstersen bu parayı Türk lirasına çevirmekle de uğraşmayalım. Bu parayla tam altmış iki bin adet Bugatti Veyron, bin tane Microsoft'un sahibi Bill Gates'in yaşadığı ultra lüks malikane, hatta iki yüze yakın en pahalı Hawaii adalarından satın alabilirsiniz. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ayrıca sana ilginç bir bilgi vermek istiyorum. iki bin on yedi senesinde Coca-Cola'nın C E O'sunun toplam geliri senelik on yedi milyon dolarken yatırımcısı olan Buffett'ın aynı senedeki toplam geliri tam beş yüz doksan iki milyon dolardı. Yani otuz beş katı. Şimdi sana soruyorum, yatırımcı olmak mı, C E O olmak mı? Biraz da Buffett'ın nasıl yaşadığını konuşalım. Acaba tüm parasıyla her şeyin en lüksünü mü alıyor ve doksan iki yaşını bu lüks hayatla mı geçiriyor? Sevdiği işi yapıyor ve hobilerine zaman ayırıyor. Her ne kadar klasikleşmiş bir cümle olsa da Buffett bir şeyi iyi yapmak için onu sevmek zorundasınız diyor ki bence de çok haklı. Borç para ile yatırım asla yapmıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında Notre Dame'deki öğrencilere bizzat kendisi hayatında hiç önemli miktarda borç almadığından bahsetmiştir. Marka takıntısı yok. Marka kıyafet veya telefonu pek de umursamıyor. Tasarruf yapmayı her zaman seviyor. Hala bin dokuz yüz elli sekizde otuz bin dolar karşılığında satın aldığı evde yaşayan Buffett kahvaltılarında üç dolardan fazla harcamaktan hoşlanmadığını söylüyor. Ayrıca iki bin yirmi yılına kadar tuşlu telefon kullanmıştır. İndirimli otomobilleri almayı tercih ediyor. Katıldığı bir programdaysa üzerinizde kaç dolar taşıyorsunuz sorusuna genellikle dört yüz beş yüz dolar civarı taşıyorum cevabını vermiştir. Buradan da anlaşıldığı üzere ünlü milyarder parasını elinde tutmayı ve bunu yatırım haline getirmeyi gerçekten iyi biliyor. Bunun yanında mirasının yüzde doksan dokuzunu bağışlayacağını iki bin altıda resmen açıklamıştır. Biraz da Warren Buffett'ın Yatırımcılar için verdiği bazı tavsiyelerden bahsedelim. Bu tavsiyelerin içinden seni en çok ilgilendirenleri özenle seçtim. Şimdi biraz daha odaklan. bir. Kendinize yatırım yapın. Bu konuda ünlü milyarder kendinize olabildiğince yatırım yapın. Çünkü şimdiye kadarki en büyük varlığınız sizsiniz demiştir. Ayrıca kendinize yatırım yaptığınız zaman her şeyi on kat geri alırsınız ve kimse onu vergilendirmez de demiştir. Bu işte çok zeki olmamıza gerek olmadığını, sadece doğru bir stratejiye sahip olmamızı ve kimseye kulak asmamamız gerektiğini söylemiştir. iki. Finans hakkında bilgi edinin. Buffett, risk ne yaptığınızı bilmemekten kaynaklıdır diyerek her insanın finansal okuryazarlığa sahip olması gerektiğini vurgulamıştır. üç. En iyi hamleler sıkıcı hamlelerdir. Biliyorum sen de zamanında beklemeyi bilmeden elindeki varlıkları satıp başka varlıklar aldığın oldu. Evet, benim de oldu. Elbette sonrasında keşke satmasaydım diye içinden de geçirdin. İşte tam bu noktada Buffett sabretmenizin gerektiğini ve iyi para kazanacağınız adımların en sıkıcı hamlelerle gerçekleşeceğini söylemiştir. Ayrıca en aptalca olan şeyin de sırf hisse fiyatı düşüyor diye korkarak satmak olduğunu vurgulamıştır. dört. Çok fazla farklı türde hisse almayın. Evet, yatırım piyasasında sepet yapmak önemlidir. Fakat çok fazla sektörde veya enstrümanda yatırım yapmak bunları takip etmenizi ve analiz etmenizi de zorlaştırır. beş. Yatırım yaptığınız şirketin kalitesini riske atmayın. Temettü ödeyen şirketlere yatırım yapmayı tercih eden Buffett'ın bu konuda bir sözüne örnek vermek istiyorum. Buffett, zaman kaliteli şirketlerin en büyük dostu ancak ortalama şirketlerin en büyük düşmanı demiştir. Yani yatırım yaptığınız şirketin kalitesine güveniyorsanız o yatırımı yaparken korkmanıza gerek yok. altı. Kimin hangi ürünü beğendiğine odaklanmayın. Finans dünyası iyi ve kötü insanlarla dolu. Ne yazık ki kötü niyetli kişiler yatırımcıların duygularını sömürmek veya kolay para kazanma hevesinden faydalanarak parasını alıyor. Buffett bazı insanların duygusal ve psikolojik olarak hisse sahibi olmaya uygun olmadığını belirtiyor. Gerçekçi rotadan sapmamanız ve kendi kararlarınızı vermenizin gerektiğini söylüyor. yedi. Bilmediğiniz şeye yatırım yapmayın. Kesinlikle anlamadığınız şeye yatırım yapmayın diyor. Buffett'ın kendisinin de teknoloji sektörüne pek yatırım yapmamasının başlıca sebebi de belki bu. Aslında burada bizim için önemli iki noktaya çıkış yapıyoruz. Temel analiz ve araştırma. Şimdi sizi Buffett'ın kısa bir kesitiyle baş başa bırakmak istiyorum.
Advice you would give to people who are looking to succeed in business?
Lütfen dikkatlice izleyin.
Well, I, by far the best investment you can make is in yourself. I mean, uh, for example, communication skills. I tell the students that come that, uh, if they just learn to communicate better, and both in writing and in person, they increase their value at least fifty percent. It, it's just hugely important. And you, if you invest in yourself, nobody can take it away from you. I mean, you.